Yani kebap dedin, kebap dedin hemen bir şey yemedin, tırtıklıyorsun öyle.
Tıkandım galiba ya.
Sende bir şey var, söyle bakayım ne?
Bugün çiçeğimi aldım gittim.
İyi ettin.
Keşke gitmeseydim.
Neden?
Kala kaldım kapıda elimde çiçekle. Almadı ki içeri. Bir de böyle çirkin bir üslupla konuşuyor. Madem savaş başlattın artık sana o evde huzur yok dedi.
Yok canım, sen de artık durup dururken böyle. <laughs>
Aynen öyle. Ay, nasıl kötü hissettim kendimi. Ya resmen ne dedi biliyor musun? Madem kocanı kıskandın, seni haksız çıkarmayacağım dedi.
Allah Allah. O ne demekmiş öyle ya?
Vallahi ne bileyim işte kancayı kocana taktım diyor. Takacağım diyor artık neyse.
Yok canım, nereden çıkartıyorsun ya Allah aşkına?
Vallahi hiçbir yerden çıkarttığım falan yok yani. Olacak iş değil ama oldu yani. Resmen böyle alenen yüzüme karşı böyle söyledi.
Aa, şimdi senin buraya gelme nedenini anladım.
Ya bir kadın böyle tehdit edilir mi?
Ya sen de niye ciddiye alıyorsun Filiz bunu? Belli kadın seninle dalga geçmek istiyor, sinirini bozmak istiyor.
Başardı da.
<laughs> Allah Allah.
Ya sen gülme Allah aşkına. Vallahi gülünecek şey değil bu ya.
<clears throat> Ya insanın içinde iki tane kurt yaşarmış. Bunlardan bir tanesi dünyadaki bütün kötülüklerle ilgili, öfkeyle, korkuyla, kıskançlıkla, onunla ilgilenirmiş. Diğeri ise iyilikle, güzellikle, sevgiyle, huzurla, yani dünyada iyi olan şeylerle ilgilenirmiş. Ve bu iki tane kurt devamlı olarak, sürekli olarak birbirlerine savaş edermiş.
Hı. Peki savaşı hangi kurt kazanırmış?
Hangisini beslersen o Filiz.
Güzelmiş.
Filiz, sen bu içindeki vesveseyi, kıskançlığı bir kenara bırak. Ben sana ömrümü vermeye razıyım. Anlatabiliyor muyum? Ne olur bu kötü düşüncelerden uzak dur. Bir tanem ben.
Ya bilmiyorum ben ne ara buralara geldik ben anlamıyorum ki. Bir kabus görüyorum sanki. Ay uyanayım kapansın bu konu diyorum ama hiç kapanacağı da yok. Daha da içine çekiliyorum.
Anlıyorum seni ama sen vazifeni yaptın, aldın çiçeğini gittin, özrünü diledin. Yapacağını yaptın yani.
Yani.